Değerli arkadaşlar, yılbaşı kutlamalarını eleştirenlere aman abartmayın bu işi demek bu kadar basit mi dersiniz? Yani Noel için değil, yılın başı için eğleniyoruz. Bunu abartmayın, ne var bunda demek. Ya bu bu kadar basit mi? Bu bu kadar basite alınacak bir düşünce midir? Elbette değildir. Çünkü biz Müslümanız. Bizim eğlencemiz de, kutlamalarımız da dinimiz kaynaklı olmalıdır. İslam kaynaklı olmalıdır. KUR'AN kaynaklı olmalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti kaynaklı olmalıdır. Çünkü biz Allah'ın dinini yaşamak için burada bu dünyada hayat sürüyoruz. Biz imtihan için gönderildik bu dünyaya. Sakın hiçbir şeyi küçüktür diye basite alma. Şimdi meşhur bir örnek var. Bir çivi örneği. Sakın bir çiviyi, küçük bir çiviyi küçümseme. Yani yılbaşını kutlamayın dememizi garipseme. Meşhur bir örnek, güzel bir örnek. Bir çivi bir nal kurtarır. Bir nal bir at kurtarır. Bir at bir yiğit, bir komutan kurtarır. Bir yiğit, bir komutan, bir vatan kurtarır. Her şey küçük zannedilen, önemsenmeyen bir çiviyle başlar. Basit zannedilen küçük şeylerle başlar. Yılbaşı deyip de basite alıp geçme. Şu sözümü unutma. Hristiyanların yılbaşı bayramlarını eğlence adı altında kutlamak, Hristiyan örf ve adetini ve geleneğini Müslümanlar arasında oluşturmak, yaygınlaştırmak, Müslüman ülkeler için ve Müslümanlar için büyük bir güvenlik sorunudur. Bir Müslümana Hristiyanların bayramını kutluyor cümlesinden daha ağır bir söz var mıdır acaba? Bir Müslümana yılbaşını kutlama, Hristiyanların bayramını kutlama demek kadar ağır bir söz var mıdır acaba? Düşünmeye değer değil mi?